Merhabalar canlar, Gamesdepot kanalına hoş geldiniz. Ben Alper. Bugün hype günümüz. O yüzden bu videoya hype puanlarınızı verirseniz çok müteşekkir olurum. Şimdi göstereceğim deste aslında benim ana destem. Köstebek destesiyle oynayacağız. Dördüncü ligdeyim şu anda ve hani dengelemelerden sonra nasıl oynanabiliyor mu onu göstereceğim aslında. Bir de köstebek destesiyle oynamak istedim. Şimdi bir de Supercell biliyorsunuz genelde tüm oyunlarında yıl başlarında inanılmaz derecede hani ödüller falan filan veriyorlar. Şimdi burada şöyle bir durum var. Şunu da göstereyim. Yeni yıl yeni ateş diyor. Canlarım, evrimli fırını Supercell bedava veriyor. altı tane evrim parçası veriyor. Her maç kazandığınızda burası ilerliyor. Tamam mı? Her maç kazandığınızda burası ilerliyor, ilerliyor. Bunlar tabii üç gün sonra açılacak. Şu anda şuraya kadar gelebiliyoruz. Şuraya kadar gelebiliyoruz. Yani iki tane fırın evrim parçası verecek. Gün geçtikçe ilerleyecek ve finalde altı parçalık fırınla evrimli haline geçirebiliyorsunuz yoksa ve en finalde de bin elmas veriyor. Yani normalde bin elmas hiç vermemişti ama bu işte veriyorlar dediğim gibi. Bir de artık kartlarımızı da elmas yükselttiğimiz için elmas çok fazla gidiyor. Doğal olarak Supercell böyle bir şey yapmış. Bu arada Super Content Creator'da YouTube'daki izlenmeler düşük olduğu için şu anda Super Content Creator veremiyorlar. Ama işte Instagram ya da TikTok herhangi bir sosyal medyada çok fazla kitleye ulaşabilirsem oradan da başvuru yapabileceğim. Bu arada YouTube'da bir oran verdiler. O oranı yakalarsan tekrar bizimle iletişim kur, Super Content'ini veririz dediler. Bilginiz olsun. O yüzden lütfen bu videoları Clash Royale oynayan arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü o şekilde bu kitleyi büyütebiliriz. E, aynı zamanda da Fear C R ile beraber sevgili Halil kardeşimle de ortak bir Flama etkinliği yapıyoruz şu anda Instagram'da. beş kişiye özel bir flama verilecek. Onda da sağ olsun Halil kardeşim destekliyor beni Instagram'da da. O şekilde eğer Super Content Creator olsaydım Battle Pass çekilişi yapacaktım ama Battle Pass çekilişi de belki Super Content Creator olmadan da kendi cebimden vereceğim bir şekilde çekilişi düzenleyebiliriz Ocak ayında. Onu da buradan söyleyeyim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi köstebek destesinde önemli olan noktalardan bahsedeceğim oynarken. Şimdi pa- panellerim sıkıntı yok. Tamam, başlayalım. Şimdi genelde bu şekilde geldiğinde güçlü madenciyle sağ taraftan fake atıyorum. Ama karşı tarafta bir ne var? Spam destesi var. Doğal olarak şöyle bir şey yapacağız. Tam inerken bunu atacağız. Şimdi cadı artı tomruk direkt yok eder. Şuraya köstebek atıp hemen şöyle yana bölüyoruz. Gördüğünüz gibi sol kulesi gitti.
Şöyle yapalım. Şöyle top atalım. Boss haydut var. Burada risk aldık ama yapacak bir şey yok. Geri çekmeyecektir. Yıkıldı. Kule takası gibi oldu ama ben üç binle inanılmaz hasar verdim. Tabi sol taraftan da çok hasar aldım. İskeletten kaynaklı. Cadıyı yok etmek adına öyle bir şey yaptık. Daha şimdi bak fırın ve şey evrimi yapmadık. Ha. Çok ilginç bir oyun oldu şu an. Şimdi fırını soldan yürütelim. Sağ taraftan biraz zor yok ederim ben onu. O yüzden direkt şu arkaya doğru saldıracağız. Tamam mı? Bu sefer aynı hareketi yapmayacağım. Aynı hareketi yaparsak kaybederiz. Şöyle atalım hemen. Şöyle özellik basalım. Bombasını patlatalım. Çok güzel. Çok güzel. Adam onu beklemiyordu muhtemelen. Hemen fırınımız varken şöyle bir köstebek atalım. Boss atabilir. Şöyle arkaya doğru iskelet. Biraz oyalayalım. Şöyle bir tomruk goblinlere. Oraya önemli değil. Boss için iksir biriktiriyor çünkü. Top atacağız direkt. Topu buradan atarsam zaten uçamaz. Fırın. Evet. Top attım. Şöyle bırakalım. Şöyle köstebek atalım. Tamam. Özellik basacağım. Şöyle gidelim. Boss haydut geldi. Hemen iskeletler. Şöyle top. Tomruk. Şöyle yaramaz atalım. Fırını engellemek için. O tomruk da oraya vuracak çünkü. Bir fırın daha. Valkür attı. İskelet. Güzel engelledik. Sol taraftan köstebek tekrar. İki tane fırınımız var şu an. Alev topu gelecek. Çok güzel ve gitti. Yes. <laughs> Çakallık yaptım. Ya zaman içerisinde ne yapman gerektiğinizi çok iyi anlıyorsunuz. Bu arada Ocak ayını kısmetse artık Clash Royale'in short videolarını aktif etmek istiyorum. Ama daha yeni video yapamadım. Yeni video yapmam lazım. Şimdi şu şekilde iskeletleri bölelim. O böldüğü zaman önemli yok. Hani iksir gittiği için oynuyorsun. Normal ikisi de yok edecek zaten de. Dev kıvılcım oynuyor büyük ihtimalle. Hemen güçlü madenci önden verdim. Tamam, devin özelliğini kullanamayacak çünkü bu şekilde.
Özellik basarsam süper olur. Basamadım. Hemen top artı tomruk. İskelet de onu oradan şey yapacağız. Şimdi şöyle. Kulemiz de saldırıyor Pekka'ya. Güzel. Yok ettik. Biraz hasar alacağız kulede ama sıkıntı yok. Fırın. Evrimini döndürmemiz gerekiyor. Evet, kıvılcım. Sağdan atıyoruz. Şöyle köstebek buraya attığın zaman deve dev atamayacak bak şimdi. Orada baskı yapıyoruz ya. Pekka bıraktı tekrar. Şimdi şöyle top atacağız. Şöyle iskeletle böleceğiz. Bir yaramaz atacağız. Şöyle bir tomruk. Bir tane vurabilir mi? Güzel, vurup durmadık. Üstüne hasar alacak. Hemen köstebek atalım sağdan. Baskı yapalım. Tamam. İskeletleri çıkarttı çünkü. Güzel. Gene ben oradan sağdan hasar vereceğim. Güzel hasar çıkarttık. Sağdan fırın bu sefer. İşte bu baskı sayesinde adam dev atamıyor. Kıvılcım önünü dev atamadı mesela. Etkiledi direkt oyunu. Şimdi fırın sağdan, soldan güçlü madenci. Duruma göre sağa çekebiliyoruz güçlü madenciyi çünkü. Şöyle yapalım hemen. Öne doğru köstebek. İskelet attım. Zaten belli de öyle bir şey yapılacağı. Şöyle atalım. Şu anda bu şekilde hareket ediyoruz. Vallahi sol kule gidecek gibi. Görüyorsunuz değil mi? Maç kazanmıştım. Çekimi kapatmışım. Durdurmuştum bir ara. Tekrar çekiyorum. <laughs> Ne güzel maçı kazanmıştım. Bakalım. Neyse, tekrar kazanırız, önemli değil. Fırın. Evet, anti attım diyeceğim ama domuz geldi. Şimdi domuz fişekçi mi, Valkür domuz mu acaba? Şimdi onu bilmediğim için. Arka doğru bir köstebek atalım. Öne doğru Valkür bırakır muhtemelen. Aa, yanlış bıraktı. Bu arada görmeyecek. Evet, görmedi. Şöyle bir yaramaz.
Şöyle bir iskelet. Şöyle bir tomruk. Topu döndürdüm. Tamam, kule vuramayacak bu arada. Şimdi fişekçisi yok. Valkürlü versiyon oynuyor. Bir sonraki Valkür'ü dikkatli oynayacak bak. Fırın attım. Domuz atabilir. Domuz atmadı. Güzel. Tamam. Sağ taraftan hemen köstebek artı yaramaz yapacağız. Çünkü Mega Şövalyeli domuz oynuyor. Tamam. Sağ tarafı savunmazsa evet, sağ taraf gitti bu arada. Hemen mega güçlü madenci atıyoruz. Sağ tarafı güzel hasar vurduk bu arada. Tamam. O da gitti. Hemen özellik basıyoruz. Valkyrie oyalıyoruz. Domuz gelebilir. Ha, tamam. Hemen alev topu. Tamam. O kuleye vurulmasına izin vermiyoruz ama bir yıldırım aldık. Şimdi topumuz var. Domuz atar savunabiliriz. Depremi var muhtemelen. Deprem ama bu versiyon deprem olmayabilir. Mega Şövalyesi evrimli. Evrimli olunca bir tık zorlanıyoruz. O yüzden topu orada kullanabiliriz ama şimdi domuz için de bekletiyor bence. Evet. Bilerek öyle yaptı. Hemen yaramazı bıraktım. Şöyle köstebek atıyorum hemen önden. Koşarken onu alacağız. Anakül aktivasyon yapabiliriz Mega Şövalye'yle mesela. Evet, arka doğru yürüteceğiz onu. Süper. Süper süper süper. Bir alev topu güzel gider ama vuramayacak şeye. Benim kendi salatalıklığım. Gene aynı hareketi yapacak. Evet. Böyle yapıyoruz hemen. Bu ikili savunma şu an. Arka doğru köstebek tekrar. Yaramızı bırakıyorum. Evet, her seferinde öne attığım için arkaya attığım için bu sefer Valkyrie arkaya doğru attı. Şöyle bir alev topu ama. Çünkü evrimli fırın. Kuleye vururuz ki vurduk. Tamam. Hemen soldan güçlü madenciyi döndürüyorum. Bak. Mega Şövalye gelsin. Şuraya doğru bırakıyorum. Top geldi. Şöyle hemen fırın. ikili üçlü savunma. Artı bir tomruk daha. Bir iskelet. Arka doğru Valkyrie yürütüyorum. Bir tane daha top attım. Tamamdır. Oraya savunduk şu an. Hemen öne doğru köstebek binası. Domuzu vurmasına izin vermiyorum şu an. Arka doğru fırın. Şimdi Mega Şövalye çıkarttığı için bir sonrakini çok rahat güçlü madenciyle tutabiliriz. Hatta alev topu döndürürsek oyunu kazanırız zaten. Evet. Hemen evrimli top. Şöyle. Çok güzel. Hemen tomruk. Çok iyisin. Hiç sıkıntı yok. Canımız her türlü fazla.
Şöyle alev topu. Evet. Risk aldım. Sonda risk aldım. Yani risk almamak <laughs> gerekiyor normalde. O domuzu daha iyi savunabilirdim ama gene kazanacağıma emin olduğum için biraz kendime güvendim. Canlar, bu videoya hype puanlarınızı vermeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle güzel bir hafta diliyorum. Salı günü yarın bir Clash Royale gelir. Çarşamba gününde muhtemelen Night Online güncel modları gelecek. Çünkü yarın bakım var. Daha doğrusu bu gece bakım var. O yüzden takip etmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız.